Merhaba sevgili arkadaşlar. Mehmet CANCAN ben. Bu YouTube kanalımdaki ilk videom olacak. İlk video çektiğim için de ufak bir heyecan var tabii. Ama bu videoyu çekmemdeki amaç aslında hiç gayrimenkul sektörüne hiç başlamayan ve başlamayı düşünen arkadaşların biraz da olsa endişelerini ortadan kaldırmak. Çünkü hep kafalarda şu soru işareti var. Acaba başarabilir miyim? Yapabilir miyim? Nereye kadar gidebilirim? Ekonomik denge burada nasıl oluşuyor? Kazanç nasıl? Gerçekten o paralar kazanılıyor mu diye birçok soru işaretleri oluşuyor kafalarda. Ben şöyle izah edeyim. Daha önce tasarruf finans sektöründe çalıştım yıllarca. Bir 6-7 yıl kadar bir deneyimim oldu orada. Satış uzman yardımcılığından şube müdürlüğüne kadar görevler yaptık. Ve oradan edindiğim deneyimlerle aslında gayrimenkul sektörünün benim için doğru bir iş olduğuna kanaat ettim. Ve bizim biraz çalıştığımız firmalarla alakalı sıkıntılı bir süreçten sonra ben bir yıl kadar gayrimenkul sektöründe neler yapabilirim? Kendim yapabilir miyim? Kendi yerimi açabilir miyim? Kendi yerimde daha başarılı olabilir miyim diye birçok araştırmalar yaptım. Tabii bu gayrimenkul sektörünün işi başlamadan önce burada yapmanız gereken, almanız gereken belgeler var. Bunlardan biri de emlak danışmanlık belgesi. Seviye 5 MYK'nın yapmış olduğu seviye 5 belgesini alma zorunluluğu var. Bunlar olmadan zaten bu işi hiçbir yerde yapamazsınız. Ama bu belgeleri aldıktan sonra da benim tavsiyem mutlaka kurumsal bir yerde bu işe başlamanız. Çünkü kurumsal yerlerin her zaman donanımı fazladır. Ve özellikle satıcı kitlesi kurumsal yerlere daha çok önem vermektedir. Siz de kurumsal yerlerden aldığınız eğitimlerle, aldığınız deneyimlerle, oradaki başarılı insanlar, o atmosferle daha bir ön plana çıkabilirsiniz. Hatta öyle bir noktaya gelirsiniz ki kendi kendinizi keşfetmeye başlarsınız. Şimdi ben Coldwell Banker'da çalışıyorum şu anda. Ve gerçekten bana kattığı çok şey var Coldwell Banker'ın. Eğitimler olsun, seminerler olsun, oradaki iş tecrübeleri olsun, deneyimli insanlar olsun. Bunlarla beraber kısa sürede iyi bir yol aldığımı düşünüyorum. Haziran 15'te başladım ben. Yarın Big Blue Day var. Bunu bilen arkadaşlarımız vardır. İlk ödülümü alacağım sahnede. Bu da çok heyecanlandırıyor tabii. Kısa sürede birkaç iş yaptık. Çok güzel başarılar elde ettik. Umarım devamı da gelir. İlerleyen dönemlerde de bunlar devam eder. Sizin için söyleyebileceğim şey şu.
Kendinize inanın mutlaka ve kendinize inandığınız zaman, doğru hedef koyduğunuz zaman ve bu hedef doğrultusunda ilerlediğiniz zaman inanın eninde sonunda başarı geliyor. Ve bu sektörde öyle güzel bir taraf var ki hiç ummadığınız yerlerde işler geliyor. Ummadığınız anlarda karşınıza güzel projeler çıkıyor ve bu projelerle siz yol alıyorsunuz. Kısa bir video olacak. Lütfen yorumlar kısmına aklınıza takılan, sormak istediğiniz şeyleri yazın. Ben daha sonraki videolarımda sizinle bunları daha net paylaşmış olacağım. İlk videom hepimize hayırlı olsun. İyi günler diliyorum.